Peki hocam yine böyle bir son dönemde çok önemli glans penis dolgusu deniyor. Bunu tavsiye ediyor musunuz? Yani bu dolguyu yaptırmak isteyenler için yan etkileri, zararları nedir?
Glans augmentasyonu yöntemi hyaluronik asit dolgu maddeleri kullanılarak yapılan ve orada bir bariyer oluşturarak hipersensitiviteyi, aşırı duyarlılığı engelleyen bir yöntem çıkıyor.
Fonksiyonelde ciddi faydaları olduğunu görüyoruz burada.
Kesinlikle.
Yani ESWT'yi sadece bir sertleşme tedavisi olarak değil, anladığım kadarıyla bir kronik prostatite karşı da kullanabiliyoruz.
Kesinlikle. Kronik prostatit bildiğiniz üzere zaten erkekler arasında kronik bir süreçte ve inatçı bir iltihap olarak karşımıza çıkmakta. Hastalar bununla ilgili pek çok yere başvurma durumu söz konusu oluyor. Pek çok tedavi seçeneği almış oluyor hastalar. Kronik prostatitle başvuran hastalarda özellikle idrar kültürü veya işte diğer kültürel incelemelerin yapılması oldukça önemli. Diğer kültür analizlerinin yapılması. Eğer bir bakteriyel bir kaynaklıysa ona yönelik tedavi planlamaları oldukça önemli.